One left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down. So
8000 devirlerde 24 beygir güç, 5000 devirlerde de 21,5 nanometre tork üretmekte. Bosch marka enjeksiyon sistemine sahip. Alt devirlerde yüksek tork sahibi olduğu için de daha az yakıt yakmasına sebebiyet vermekte. Yağ soğutmalı bir motora sahip olduğu için akıllarda haliyle bir soru işareti kalıyor. Bu soru işaretini ortadan kaldırmak için böyle büyük bir yağ soğutma radyatörü eklenmiş motora. Motorda kaydırmalı debriyaj kullanılmış. Bu size nasıl bir artı sağlıyor derseniz, virajlarda vites düşürdüğünüzde arka tekerin kilitlenmesini engelliyor. Böylelikle savrulma veyahut da düşme gibi kazalardan sizi koruyor. Motorda LED farlar kullanılmış. Bu da görünürlüğü arttırıyor. Motorun gece aydınlatmaları geceleyin etrafı yeterince aydınlatıyor mercek far kullanıldığından ötürü, ama önüne doğru yeterli bir uzunluk mesafesinde değil, daha kısa kalıyor. O yüzden geceleri uzunla gitmek mecburiyetinde kalınabiliyor. 162 kilogram boş bir ağırlığa sahip. Yani çok ağır değil, çok da hafif değil bir motor. Sele yüksekliği ise 79,5 santim. Ne çok yüksek ne de çok alçak. Orta derece denilebilecek bir yüksekliğe sahip sele. Ön amortisörler teleskopik, düz teleskopik 37 milim. Arka amortisörler ise ayarlanabilir monoşok. Hafif bir debriyaja sahip. Yani serçe parmağınızla bile çekebiliyorsunuz. 6000 devirden sonra hissedilebilir, yavaştan hissedilebilir bir titreşime sahip. Orta trafiklerde yaklaşık 1 litre ile 40 ila 44 kilometre arası gittiği söyleniyor. Ön tekerlerde ABS mevcut. Ve yine arka tekerlerde de ABS mevcut. Arka tekerlerde mevcut olan ABS yeni başlayanlar için kaza yapma riskini çok büyük bir ölçüde engelliyor. Niye? İşte viraj içerisine nasıl gireceğini tam çözememiş, anlayamamış yeni acemi arkadaşlarımız heyecana kapılıp arkayı veyahut da önü kitleme gibi bir durumla karşılaşmaması açısından ABS'li bir motor kullanması onun hayata tutunması açısından daha iyi olabiliyor. Normal şartlarda bakım aralıkları 500 ile 750 kilometre arasında ilk rodaj bakımı. Sonrasında 400, 4500 ve 5000 kilometreler arasında rodaj bakımı gerektiriyor. Yalnız bayiler 2500'de ara bir bakım yapıyorlar. Yurt dışında garantisi 5 yıl 75.000 kilometre olarak verilse de yurdumuzda 2 yıl 30.000 kilometre olarak veriliyor. Yurt dışında siyah, kırmızı, mavi renkleri bulunurken yurdumuzda yine sadece tek renk üzerinden satılıyor. 14 litre yakıt deposuna sahip ve benzin depo kapağı elinizde kalmıyor. Motor üzerinde ekstra olarak arka çamur sıyırıcı, orta sehpa, koruma demiri, şu gördüğünüz koruma demiri, harici USB, telefon şarj yeri gelmekte. Kumanda panelinde gidonda sağ sol sinyal mevcut. Uzun kısa selektör bölümü, korna, kesici, ışıklara müdahalemiz var burada ve de marş butonumuz bulunmakta. Ekrana geldiğimizde Ekran üzerinde yağ, akü, motor, şu dava yan ayaklığın açık olduğunu gösteriyor. Yan ayaklık açıkken çalışabiliyor motor ama hareket ettiğinde motor kendini korumaya alıyor ve kapatıyor. Uzun bölümü orada. Sol sinyal, sağ sinyal. Şurada da motor ısındığı zaman uyaracak bir ikaz yerimiz var. Red line'a girdiği zaman yanan ışığımız, boşta göstergemiz. Diğer kısma girdiğimizde hızı, saati, kilometreyi, benzin ibresi ve vitesin geçişlerini gösteriyor. Bu noktada şuradan bastığımızda trip 1'e gidiyor. Trip 1'den baktığımızda bu işte kilometrede ne kadar yaktığını gösteren dava olması lazım ama ben bunun geçerliliğine inanmıyorum. Çünkü mesela 15 litre falan yaktığını gösteriyor. Şuradan trip 2'ye baktığınız zaman yine aynı şekilde 15 litre olarak gösteriyor. Burada mevcut depoyla kaç kilometre yol yapılabileceğini gösteriyor bize. Sonra yine odometre, normal kilometremiz. Motorda kısa bir egzoz kullanılsa da alt kısmına baktığımızda şurada büyük bir katalizörün olduğunu görebiliyoruz. Ses açısından yeterli derecede sesi mevcut. Yani sokakta ufak çocukların abi ara gazı ver dediği zaman hoş olacakları güzel, tatmin edici bir sese sahip. Ön teker yüzlük bir genişliğe sahipken arka teker 130'luk bir genişliğe sahip. Evet, son olarak egzoz sesine geldik. 5000 devirde, 6000 devirde pardon, böyle bir sese sahip. Motor 90-100 kilometre arasında yakıt olarak uygun ama motorun kapasitesi de zaten 100'e kadar rahat çalışma. 100'den sonra hacmini biraz zorladığı için yakıt sarfiyatı da haliyle artmakta. Dördüncü viteste 120 kilometreye kadar gayet rahat bir şekilde görmekte. Beşinci viteste ise artık kendini o torkunu vermekte biraz zorlanmakta diyebiliriz.
Yine 5. viteste 50'lerde yüksek torklu olduğu için, alt devir yüksek torklu olduğu için gidebilmekte. Ama tabii ki bu ben önermiyorum bu yüksek vites düşük kilometreleri. Ama ondan da yine 5. viteste 5000 devirlerde torku yüksek olduğu için yine kendini güzel bir şekilde toparlayabilip hızını adapte edebiliyor. Muadil olarak normalde denk gelen motorlar Keeway SR250, Hero X Plus 204 ve yine Yamaha FZ25, Honda'nın CB200X, bir de Apache'nin RTR 204 V modelleri normalde bunun muadili modeller. Bir tek bunların arasında Honda yağ soğutmalı değil, hava soğutmalı. Diğerleri yağ soğutmalı. Zaten özellik bakımından da baktığın zaman yine bu muadiller arasında en iyi düzeyde diyebiliriz. Diyebiliriz dememe gerek yok. En iyi düzeyde motor. 146'da kesiciye giriyor. 140'ta red line yanıyor. Gidon açısı biraz dar. Yani bakın şu an sonda gidon. Teker dönüş mesafesi bu kadar. Evet dostlar. Beraber N250 ile bir video hazırladık size. Umarım beğenmişsinizdir.